İlk karşılaşmada Sinan mücadelesiydi yanlış hatırlamıyorsam. FPX'i galibiyete götüren isim olmuştu. Tek başına hiçbir savunma eşyası almadan. Yani suikastçı gibi kendini oynadı ve bir suikastçı gibi skorları teker teker topladı.
Şu anki meta zaten eşyaların ve hasarın çok olduğu bir meta. Çok patlayıcı bir meta vesaire. Ama herhalde şu dünya şampiyonsunun en ağır patlayıcı kompozisyonları karşı karşıya.
Ya takım savaşları başlayacak ve yarım saniye sonra bitecek. Kim kazanır bilmiyoruz. Oradaki toteme gösterdi kendini, alt koridorda bu arada oynamaya karar verdiler. Yalnız şimdi Polymorph geldiği anda bir anda takas terse döndü. Trymbi düşecek burada.
Aa!
Ultiyi kullanarak içeri girmeyi deneyebilir. Trymbi'nin de 6. seviye olmasını isterlerdi ama ulti geldi şimdi. Yalnız Inspired. Ultinin büyük kısmı boşa gitti.
Polimorf.
LWX'in üzerinde kalkanlar. Severum hayatta tuttu yine LWX'i. Trymbi düşüyor.
İki skor, iki skor.
Hans Sama kule menzilinin dışında, Larssen en azından temizlemeye çalışacak. LWX'in Severum'u yetmedi burada. Lulu'su da yetmedi. Larssen bir tane kule hasar tankladı, artık üzerine gidemezler. Hatta 6. seviyede iyi olabilir burada. Doinb yaklaşıyor yalnız.
Larsen'in manası da yok.
Temizliğe geliyor Sylas burada. Önüne doğru geçebilecek mi Klon? Şimdilik önünde.
Önde.
Doinb sıçrası var. Oynayacak mı oraya, ultiyi çaldı. Niye sıçra atayım dedi. Beyim bedava ama burada sıçrayı kullandı hemen Larssen.
Ama bu ittirmeyi almanın belli bir bedeli oldu. Oo.
Doinb yalnız üzerine gidecek, ultisini de çaldı Larssen'ın. Arka taraftan Tian geliyor. Bundan haberi yok Larssen. Tekme yiyecek muhtemelen. Aşağı tarafta burada LWX bu sefer başarmışlar. Inspired ama sıçrayı yine kullanmamış. Larssen de orta koridorda hayatta. Şimdi kulenin zırhı acayip arttı. Ve yani 50-50 vuruyorlar şu anda kuleye. Larssen da koşarak yetişti buraya. Işınlan kullanması gerekmedi ama son anda Tian'ın son hasarı burada yeterli oluyor.
Oo.
Çünkü Ayışığı nöbeti kullanılmış LWX. Yine yakalandı. Ve bunun için iki ultisini de kullanması gerekmemiş. Ve şimdi Crisp'in üzerine gidecekler. Vahşi büyümeyi en azından almak istiyordu Hans Sama. Canından olmasa mutlu olur herhalde. Ses dalgası Trymbi'nin uzaklaşması lazım Hans Sama'dan.
Açısı var.
Suyu hapisi olduğu yere kullandı Trymbi. Şimdi Hans Sama'yı iyileştiriyor. Işından biraz geç geldi. Ses dalgası tutmadı. Tian bu sıçrayı atmak zorunda kalıyor. Rogue bu harcananlar karşısında Trymbi'yi kaybetmekte ötürü çok mutsuz değildir bence.
Bir şey söyleyeceğim. Birazcık daha riskliydi. Kazancı daha büyük olurdu. Çünkü Lucian ilk anda o en azından sıçrasını alırlardı.
Ulti geliyor bu arada Crisp. Kullanamadı vahşi büyümesini LWX.
Sıçrası var.
Şu anda rakip topraklara doğru gidiyor. Larssen'dan kaçış var mı? Sıçrası gelmesine çok az var ama. Gelsene yazar orada. Bir skor daha Larssen'dan geldi. Tian en azından Doinb'nin sıçrası var. Burada bir oyun yapmak isterse.
Kimler kimler geliyor.
Tian'ın sıçrası olmadığını hatırlatalım. Bu ses dalgası da kaçtı. Şimdi Trymbi'nin ultisi kullanılacak.
Nami ultisi var.
Trymbi ultiyi kullandı ama arka tarafta Doinb'ye isabet ediyor. Binami ultisi de burada Doinb'den geldi. Hans Sama'nın buradan çıkışı olmayacaktır. Kime kalacak skor? LWX'e verecekler.
Aphelios'a, Aphelios'a, Aphelios'a.
Niye içeri girdi burada? Polymorph yedi Larssen. Son anda vurkaçına geri dönüyor. Inspired'ın ulti kullanabileceği pozisyon var mı? Doinb'nin sıçrası var yalnız. Ve içeri doğru girdi. Şimdi Fiddlesticks içeri giriyor.
Kargalar sardı 4-1 yanını Doinb'nin ve bir skor daha çıkartıyor burada Rogue. Trymbi kötü pozisyonda yakalanabilir. Calibrum aktif yetmedi. 7 can ama Tian'ın onu almasının pek imkanı yok. Alameti yalnız bırakmamaları lazım. Hayır, bırakmaya karar verdiler. Risk almak istemiyor Rogue. Bir alameti vermek, alametin gözünü vermenin o kadar büyük sonuçlar getirmeyeceğini öngörüyor olmalılar.
Işınını yoktu Larsen'in.
Ya bir LPL takımın da bu kadar tedirgin oynarken görmeyeli belli bir süre geçmişti.
Artık yani kader maçı.
Johnny, orada şunu soracağım.
İyimserdi, evet.
Rakip takımın son 2,5 dakikayı senin ormanda geçirdiğini biliyorsun. Doinb'nin başı dertte.
Fiddle!
Nami bu arada asıl hedef Lee Sin'miş. Bir oyun modu vardı, hatırlıyor musun? Merkez baskını mıydı Johnny? Yok pardon. Zorlu bir oyun modu. Neyse sonra konuşuruz bunu çünkü savaş çıkıyor. Doinb Fiddlesticks ultisini aldı ama Hans Sama'yı hemen düşüremedi. Sonunda Trymbi'yi alıyorlar ama gelen ışınlanlarla beraber sayı kısa sürede eşitlenecek mi? Hayır, Doinb hayatta. Vahşi büyüme bir kez daha işini yapıyor. Küre var mı yok mu göremiyoruz ne yazık ki alt taraftaki tablo kaybolduğu için.
Şu an vardı galiba. Odoamne'de olması lazım.
Ve şimdi Doinb içeri doğru bakıyor. Nami ultisi Inspired'e gidecek ama ona da isabet etmedi. İstedikleri ilk hasar çıkartamadılar ama Odoamne burada düşen ilk isim olacak. Hayır!
Fiddle!
Odoamne de hayatta ve kargalar uçuşuyor. FPX o kadar kötü bir savaş seçti ki burada. 3 kişiyi aldılar belki, düzeltiyorum 2 kişiyi aldılar ama canlar çok az. Takip başladı. LeBlanc bayılır böyle takiplere ama Odoamne.
Oy!
Bak burada burada buraya at buraya at dedi Odoamne de ıskalamadı.
Kaplumbağayı falan bir şey dönüştürmek istiyor da çoktan bitmişti onun süresi ve arka tarafı darmaduman ediyor orada tek başına. Panik.
Hangi designer bunu düşündüyse tam istediğine ulaştı.
Evet.
Kaos yaratmak, panik yaratmak. Orta koridorda savaş çıktı. Crisp'e neler oldu öyle? Crisp düşmek üzere, vahşi büyümeyi kullanmak zorunda kalmadı. Yalnız Doinb ön saflarda. İşin nöbeti bu sefer kaçmadı. Ve çakramlar birikmeye devam ediyor. Crisp'i indiremediler.
Larsen geliyor.
Inspired içeride. Crisp düştü.
İsmail geldi.
LWX yalnız büyütmeyi başardı. LWX hayatta. LWX hayatta değil.
Cannon!
Arka arkaya skorlar. Nuguri hayatta yalnız o da Trymbi'yi düşürebilir. Doinb düştü. Nami'nin peşine. Hans Sama'nın canı biraz az. Odoamne'nin de canı az. Odoamne'nin mesafesini koruması lazım. Şimdi üzerine doğru atılan Sylas. Zincir tutturamadı, üzerine doğru gidiyor ama güzel bir kronometre. Odoamne hayatta. Trymbi'den gelen suya hapis boşa gidiyor.
Kaçtırın bir kaç kaç kaç.
İkinci bulut ejderini de almayı başardı burada. Ellerini ovuşturarak izliyor bu noktada Inspired olan her şeyi. Nuguri bu arada ters taraftan yaklaşmış yalnız infazla canını yaktılar. Hans Sama yalnız.
Hansama!
Ulti geldi Fiddlesticks'ten ama Hans Sama çok doğru yere kaçıyor. Hans Sama hayatta kaldı ama çok kolay değil.
Bu iyi takas yalnız.
Hele hele böyle şok patlamaları gelirse hiç kolay değil. İnhibitör kulesini gözlerini bile kırpmadan aldılar Inspired.
Inspired, inspired.
Inspired geliyor. Geliyor. Kargalar içeride. Tian'ın üzerine doğru gidiyorlar ama Tian'dan güzel kronometre bu arada.
Tian. Yalnız Crispin oldu.
Chris Larsen'a çok iş düşüyor burada, içeri girmek zorunda.
Sen var.
Inspired çalmak için girebilecek mi? Sıçrası var.
Burası felaket kokuyor Regarnur.
2500 can. Ve almayı başardı burada. Tian yalnız nerede? Bu Lex'in başı dertte, vahşi bir harika geldi. Larsen! Larsen! Nasıl yakalandın?
Larsen.
Sen LeBlanc'sın.
Chris.
Büyük düşün düşünemedi. Bir de şimdi Doinb orada Inspired skorunu alabilir. Şok patlaması iyi gelse de arkada Inspired'ın da düştüğünü görüyoruz.
Yalnız Chris çok büyük bir maç oynuyor ya. Çok büyük maç oynuyor.
Üst tarafta ya evet bu arada.
Haritayı toparladılar biraz.
Yalnız ortada inhibitör mü istiyorlar Baron'a karşılık?
Ve evet, bu takası istiyorlar. Geri dönüş animasyonları başlamadı. Şimdi başlıyor. FPX burayı alacak.
Çok mantıklı. Fiddle'a karşı bunu yapmak çok mantıklıydı.
Rogue.
Yalnız
Rogue yanlış kararı verdiniz. Baron'u da bitirmediler. Belki oyun biterdi bu arada.
maç biterdi, maç biterdi. Ne Baron'u? Inspired'in yalnız gelişine dikkat, gelişine dikkat.
FPX burada ya hep ya hiç.
Geliyor, geliyor.
All-in mi yapıyorlar? Crispy alamadı ama Vahşi Büyümeyi aldı. Bu çok önemli olabilir. Bekliyor şimdi içeride. Yalnız içeri girdi. Düşürebildi mi?
Düşürdü iki kişi.
Cannon'ı düşürdü. Nuguri ulti bile atamadı. LWX o da patladı.
LWX de düştü.
LWX ortadan kaldırılıyor.
5 skor mu gelecek?
League of Legends'ın batı tarafı ikinci haftada bir kez daha kendisini toparlarken neredeydiniz?
Asama!
FPX'in kabusuna dönüşüyor bugün.
20 saniye, 30 saniye.
Minyon dalgası da geliyor.
O kadar hızlı öldürecekler ki bitti.
Rogue gruptaki ikinci galibiyetini aldı. FPX'in artık kaderi kendi ellerinde değil. Tek bir umutları var. Damwon Kia'nın daha önce 5 kez yaptığı gibi C9'i bir kez daha mağlup etmesi. A grubunda işi Korelilere kaldı Çinlilerin.
İnanılmaz ya. İnanılmaz.
Yani bir peri masalına doğru da adım adım gidiyoruz.